Bu adam köpeğinin dışkısını almak için yerden kürek alır. Bir anda yerdeki dışkı ayaklanır ve dans ederek yürümeye başlar. Adam gördükleri karşısında şok olur. Dışkı banyoya doğru gider ve gerilerek klozetin içine doğru zıplar. İyi bir atlayışın ardından sifonu çekmeyi de unutmaz. Clark gördüklerine inanamaz ve hemen sert bir şeyler içmek için dolabı açar. iki üç bardak içki içtikten sonra geri kalanını lavaboya döker. Bir anda ağzından çıkan birkaç kelimeyle dökülen içki şişeye geri dolar. Adam elinden çıkan ışığa çok şaşırır. Sadece bir el hareketiyle istediği her şeyi yapabileceğini fark eder. Aslında bu olaylar sabahki bir hadiseye dayanıyor. Uzak bir evrenden dört uzaylı dünyaya gelir. Eğer geldikleri gezegende yaşayan insanları kendi standartlarına uygun bulurlarsa dost, bulamazlarsa düşman olarak kabul edeceklerdir. Bunun için uzaylılar dünyadan birini seçerler. Seçtikleri kişi kahramanımız Clark olur. Bu yüzden de kahramanımıza özel güçler verirler. Böylece dünyanın kaderi Clark'ın ellerine kalmıştır. Aynanın karşısına geçen kahramanımız bu güçleri kendine daha iyi bir vücut yapmak için kullanır. Yatağa uzanır ve ışıklar yansın der yanar. Hoşlandığı komşusunun evini görmek istediğini söyler ve aşağı baktığında kadını ütü yaparken görür. Fakat sesinin gittiğini bilmiyordur. Aman tanrım deyince alt kattaki kadın irkilerek yukarı bakar. Korkan Clark heyecanla görmek istemediğini söyler ama bu sefer de kör olur. Kahramanımız için artık hayat çok daha kolaydır. Sürekli kafasında olan evcil hayvanının konuşması fikrini hayata geçirir. Ancak köpek tam bir geveze çıkar. Yolda yürürken aynanın karşısına geçip devlet başkanı olmayı ister. Aniden arkasında beliren siyah bir araba içinden çıkan iki takım elbiseli adam tarafından alınır ve götürülür. İçerideki adam ona bir sürü belge verirken arkalarından hala ateş edilmektedir. Başkanlık işini sevmeyen Clark gücünü daha mantıklı bir amaç için kullanmaya karar verir. Yıllardır hoşlandığı alt kat komşusunu kendine aşık eder. Kahramanımız Clark süper güçlerini kullanarak adamı tavana yapıştırır ve ardından tek bir el hareketiyle kafasını saksıya sokar. Sonra karşısına dikilen adamı kucağına bir sürü para destesi getirir. Bir anda da yok eder. Bu duruma sinirlenen adam Clark'ın ensesine sert bir darbe indirip onu bayıltır. Adam uyandığında ağzında top ve elini de sabitlenmiş bir şekilde bulur. Karşısındaki adam ona istediklerinin listesini okuması gerektiğini söyler. Clark ilk isteği okur ve eli sallanır. Bir anda dünyadaki tüm İngiliz erkeklerin kulakları büyür ve ayakları yüzgeçli olur. İkinci isteği ise daha komiktir. Bütün polis üniformalarını pembe yapmak ister. İsteği gerçekleşir. Dünya adamın istedikleri doğrultusunda bir kaosa sürüklenmektedir. Diğer yandan da kadın evde her şeyin kırıldığını görünce bir sorun olduğunu anlar. Hemen diğer adamın evine gider ve onları bulur. Adam o esnada son dileği de okuyunca kadın kötü adama aşık olur ve hemen üstüne atlar. Bu sırada Clark kendini çözmeyi başarmıştır. Hemen diğer adamı bir köpeğe dönüştürür.